Herkese merhaba, ülkeler çekiyoruz. İyi seyirler. Polonya, Azerbaycan, Türkiye, Çin Halk Cumhuriyetleri, Amerika, İngiltere, Yunanistan, Kuzey Kıbrıs Cumhuriyetleri. İyi seyirler, ülkeler videosu başlıyor. Ben bu Yunanistan'dan kaç saat kaçacağım acaba? Dibimde komşu bu kalası. Ha, gel buraya Türkiye. Aa! Seni pis boğaz. Çık ülkemden. Seni geberteceğim. Ay, mezarlığım burası hoca. Evet. Azerbaycan, Azerbaycan. Aa, aa kafam. Aa. Burada ne oluyor ya? Kesinlikle bir ambulansla falan filan aramıyor. Burada sakatlanma bir mezar olayı var. Tamam hayatım, ambulans alayım, ben kendim ambulansım zaten. Amerika sen kendini ambulans mı zannediyorsun? Evet, ben ambulansım. Kekime vakaya müdahale ediyorum silah olarak. Ben kendim ambulansım. Aa, burada bizim bayağı Türkiye'deyken. <laughs> Senin var ya Amerika bana bir daha bayağı Türkiye'de mi? Gel buraya. Bayağı Türkiye'de ne ya? <laughs> Azerbaycan sen iyi misin? Yok iyiyim de mezarlığa düştüm. Çıkarttığımız benim orada. <laughs> Azerbaycan sen okula neden geç kalıyorsun bu kadar? Mezarlığa düştüm o zaman. Hocam Yunanistan da beni kovaladı. Azerbaycan Yunanistan yüzünden düştü. Beni gömdü, gömdü Yunanistan. Hocam. Kimden Amerika fark etti. Evet. <laughs> Bir bozdu biz fark ettik.
Yunanistan gel bakayım buraya. Eyvah hap yedim ya. Sen ne yapıyorsun? Vallahi son mu olsam ya. Bir köpe tutanı alayım ben. Bak bu, e, bu senin birinci tutanağın oldu Yunanistan, kendine çeki düzen ver artık. E, tabii ki de olsam. Ay midem bulanmaya başladı. Benim yediğim bir şey mi dokundu bana ki ya? Ay kafam sersem gibi. Ay mezarlık mı bastı bana? Anlayamıyorsam ya böyle. Ay kendim de değilim. Kusura bakmayın, ben biraz kusacağım ya. Aa, çüş. Bari üzerime bayılsaydın. Azerbaycan. Aa, hmm, kim orada? Kardeşim ne oluyor? Yok bir şey ya, bayıldı. Ya bu sırada doktorlar var mı? O yüzden ben doktorluktan anlıyorum. <laughs> Bu kırmızı yapıyorsun. Onu bir hastaneye götür. Doktor olarak sen gidiyorsun Amerika. Tamam. Ben götüreyim hastaneye onu. Çin üzgünüm ama ağzım. Şimdi var ya Amerika. Bir gün evde kalacaksın. Ay Azerbaycan durumu nasıl? Hastaneye kusarak geldim. Ay Türkiye'nin de sevmiyor gıda zehirlenmiş olmuş. Hadi. Yediği bir şey dokunmuş. Mezarlıkta ağzına falan bir bir şey kastı. Ay ay uyanıyor mu? Bir şey yok değil mi? Yok yok, uyanıyor Türkiye gibi bir şey yok. Azerbaycan. Ay ne oldu bana? Kendimi tuhaf hissedip bayılmıştım okulda. Amerika demek ki Azerbaycan iyi. Türkiye'nin kardeşine zaten kolay kolay bir şey olmaz. Ama Türkiye'den konuşacağım var benim. Benim okulumda sarhoş gibi davranıyor çünkü. Ne yapıyorsun ki? Aa! Bunu hak etti. Amerika sen de arama girme. Üf, bari Türkiye'de hastaneye gideyim de. Türkiye'nin yaptığı da çok yanlış ya. Ne yazık ki Azerbaycan'la Türkiye hastanede tedavi oluyorlar. Onun için gelemediler okula. Aman tüh, Azerbaycan'la Türkiye üzüldüm. Neyse. Ay geçmiş olsun çok.
Sen benim komşuna ne yaptın ki? Beden öleceksin bak. Arama tatlım ama bana laf salatası yapıyor. Sen de nesnen çek kay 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 kenarıya. Sana da savaş açarım. Ama ben senden korkmuyorum ki. Ülkeler durmadan birbirini yaşıyorsunuz. Farkında mısınız? İçinizde bir savaş var. Özellikle de Yunanistan sen. Hep ortada karıştırıyorsun. Neden böylesin? Ben olsam şimdi hep bir öğrenciyim zaten. Benim adım Yunanistan. Ben en sınırlıyım. Herkesten uğraşırım. Ne zaman kendini ifade etmene gerek yok. Ben de en, en, en disiplinli olanıyım tatlım. Burada işleri ben yönetirim. Burası benim okulumuzda kendi iki düzen yoksa sonunda hastanede olacaksın tatlım. Türkiye'den Azerbaycan gibi olmak istemiyorsun ya. Kendi iki düzen var tatlım. Ama ama Melis Yakin sen çok disiplinlisin. Çok birbirinizle atıştınız. Hem Türkiye'den Azerbaycan'la atıştınız durdunuz. Neyse bu kadar ki ona hastaneye attın. Derdin neydi? Onlar arandı. Beden o diyebilirsin ki korkmuyor musun? Arkamda Amerika var. Amerika'da seni terk ederse yapma yani. Bu yaptığın şey yanlış. Sus artık sus. Derse geçsin bunlar taburcu zaten gelirler. Tamam ders anlatıyorum ama Türkiye'de Azerbaycan'da gerçeği yok. Bir de Amerika. Azerbaycan hoş geldin. Taburcu oldum hastaneden. Türkiye hoş geldin. Ay. Ben niye bir şeyim yok. Teşekkürler. Her şey yolunda. Hastaneden taburcu ettim onlara. Ama ben de derse kaldığımız yerden devam edelim madem. Derse kaldığımız yerden devam edelim madem. Konumuzun e, bilgi sınavı tarih sınavı olacaktı tatlım. Tarih sınavlarınızı dağıtmak üzere tarih sınavına odaklanın. Ülke arasında atıştırma istemiyorum kesinlikle. Tabii ki de hocam. Atışma düğünde atarım sınavından müdürün odasına. Evet hemen sınav sonuçlarınızı söyleyeyim. Yunanistan dünyanın en berbat sınavını geçirdi. Sonra e, sana en düşük puanı vermek zorundayım. Sen berbat bir sınavda olduğun için müdürün odasında yatarak kalacaksın. Yapmaya o kadar kötü mü hocam ya?
Kesinlikle o kadar kötü Yunanistan. Sanki benim tutanakla diyorsun bana. Ortaya karıştırmakta bir numarası. Ülke arasında ülkeyi bir numaraya bir yere düşünüyorsun. Kesinlikle ortalaman çok düşük. Ortalaman kesinlikle iki puan almışsın sınavda. Küs. <laughs> Rezil oldum Ozan, rezil oldum. Koskocaman Yunanistan rezil oldu. <laughs> Evet, Türkiye senin puanını veriyorum. Ortalama yüzde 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 ne o zaman artık yüzde yüzde diye diye hala oluyorsun. Yüzde e, elli beş ortalama Türkiye. Ne bu ya? Ben de mi sınıfta kaldım ya? Allah'ım yarabbim. <laughs> Evet, diğer ülke gittim Azerbaycan. Azerbaycan sen kırk dokuz almışsın tarih sınavından. Küs. Amerika sen doksan aldın sınavda. Tarih konusunda iyiyim demiştim ya. Sen berbatsın canım. doksan altı almışsın. Ne diyeyim? Sen de berbatsın tatlım. Polonya'cığım. Sen de yetmiş altı almışsın. Berbat demiş. Hakim sınavda yüz olan sensin. Takdir belgesini kazandın. Oh iyi. Herkese rezil ettim. Önümde yemeğe davet ediyorum sizi. Kölemsiniz ülkeler. Hadi bay bay. <laughs> Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.